Herkese merhaba. Evet, bugün benim doğum günüm. on sekiz Eylül iki bin yirmi. Tam kırk sekiz yıl önce Biga Çanakkale'de doğdum. on sekiz Eylül aynı zamanda Biga'nın kurtuluşu. Evet, böyle bir anlamlı günde doğmuşum. Hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum bu güzel günde. Ve bugün yine önemli bir meditasyon ve aton enerjisiyle arınma, güçlenme çalışması yapacağız. Ee, kadın e, takipçilerimden e, çok fazla talep geliyordu bu konuyla ilgili. Rahim problemleri, doğurganlıkla ilgili blokajlar. Evet, biliyorsunuz, takip edenler e, hatırlar. Dişil enerjiyle ilgili, cinsel enerjiyle ilgili meditasyonlarımız var. Ama bu videoda özellikle rahim bölgesine odaklanacağız. Orada işte miyomlar olabiliyor, orada e, kistler olabiliyor, orada Allah korusun e, kanserli bir takım oluşumlar olabiliyor. Tıbbi tedaviye destek amaçlı olarak bu meditasyonu hazırlamak istedim. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak isteyip de olamayanlar, evet, bu meditasyonu yapabilir. Tıbbi tedavisini aksatmadan muhakkak enerjisel, zihinsel, duygusal olarak blokajların çözülmesinde faydası olur. Çünkü bildiğiniz gibi yediklerimiz, içtiklerimiz, stres, kadınlara yüklenen aşırı görevler kadınlarımızın dişil enerjisinden uzaklaşmasına sebep oldu. Ve kadının doğurganlığı her geçen gün yıllarda azaldı. Ondan sonra büyük paralar ödeyerek e, tüp bebekler yaptırmaya çalışanlar, e, birçok test yaptırıp, deneme e, yapıp başarılı olamayıp hayal kırıklığı içinde olan çiftler, evlilikleri etkilenen çiftler, bunları da görmekteyim. Ve bu video aynı zamanda sizin için sevgili çiftler, kadınlarımız. Evet, o zaman gelin isterseniz videonun diğer kısmına geçelim. Meditasyon ve aton enerjisiyle güçlü bir arınma ve güçlenme çalışması yapalım. Her zaman olduğu gibi gözlerimiz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyoruz. Derin nefes al, yavaş yavaş ver.
Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni daha da rahatlatıyor, gevşetiyor. Zihnine gelen düşünceleri sadece izle. Düşünceler geliyor, farkındasın. Onları çözmeye, analiz etmeye çalışma. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın, müziğin sesinin farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Ve giderek derinleşmektesin. Ve şimdi içinden nefes alışverişini saymanı istiyorum. İçinden ona kadar sayarak nefes al ve nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. Ona kadar say, nefes al ve nefes ver. Ve bunu on kez tekrar et. On tekrar bittiğinde normal nefesine geri dön ve gözlerin kapalı kalsın. Duygularınla, bedeninle şu anda tam bir bağlantı içindesin. Her zaman olduğu gibi hiçbir duyguyu yok saymayacaksın. Bilinçaltından açığa çıkan, bedenini bloke eden, seni bloke eden duyguları yok saymayacaksın. Rahim bölgesi, rahim enerji.
Alma enerjisi, yaşamı almak, güzellikleri almak. Evet, doğurganlık. Aynı bir toprak gibi. Bereket. Toprak ana deriz. Bolluk berekettir. Şu anda ellerin yukarıya doğru açık, avuç içlerin yukarıya bakacak şekilde dizlerinde aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin diyoruz. Atalan, Atalan, Atalan. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve rahim bölgesinde yoğunlaşıyor. Atalan. Doğurganlık, yaşamdan almak, bereketi, bolluğu yaratmak, yaşamdan haz almak. Şu anda rahim bölgesindesin. Aton enerjisi rahim bölgesinde çalışmakta. Kadınlığınla ilgili, dişiliğinle ilgili, atalardan da getirdiğin blokajları fark et. Acılar, suçluluk, utanç ve farkında olmadan aşırı erilleşmiş kadınlarımız, sorumluluğun yükün altında ezilmiş ve dişil enerjisini kapatmış kadınlarımız. Sen de onlardan biri olabilirsin. Şu anda rahim enerjinin doğasıyla bütünleşmeye başlamaktasın. Ama önce blokajları fark et. Oradaki ağır enerjiler açığa çıkıyor. Aton enerjisinin yardımıyla ve sen de derin nefeslerle bırak. Atalan.
Derin nefesler ve rahim bölgesindeki yoğunluk giderek artarken rahim enerjinin nasıl kapsayıcı, kabullenici olduğunu fark et. Bir damla spermden nasıl bir canlı meydana getirdiğini, Allah'ın yoğunluğuyla nasıl buna aracı olduğunu fark et. Huzuru, sevgiyi fark et. Huzur ve sevgiyi engelleyen ne varsa bırak. Yaşamında bereketi engelleyen, güzelliklerin çoğalmasını engelleyen ne varsa bırak. Dirençleri fark et ve bırak. Şu anda bedeninin merkezini adeta orada bir nabız gibi atan güçlü enerjiyi fark et. Şu anda onu hissetmektesin. Gücü, doğurganlığı ve bunun yaşamında yayıldığını fark et. Güzelliklerin artışını, sofranın bereketlenişini, gelirinin artışını, o çok istediğin yuvanı taçlandıracak çocuğunun dünyaya gelişini hisset. Doğurganlığımı kabul ediyorum. Yaşamında yeni güzellikleri doğurma gücünü fark et. Derin nefesler. Rahim bölgesindeki enerjin dalga dalga tüm bedenine yayılıyor. Tüm bedenini sarıyor.
Huzurlusun. Dişil enerjinle, kadın doğanla tamamen barışıyorsun. Buluşuyorsun, bütünleşiyorsun. Altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Titreşim yükseliyor ve canlanıyorsun. Dengeyi ve huzuru hisset. Yaşamında güzellikler olsun. Yeni kapılar açılsın. Yaşamın bereketlensin, bolluk içinde olsun. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.